Evet arkadaşlar, hepinize merhaba canlarım. Bugün yanımda Buğlettin var. Bugün çok kötü bir video konusuyla karşınızdayım. Bugün Buğlettin'in dokunduğu her şeyi alıyoruz. Canım çok sıkkın. Şu an yüz dokuz bin liram var, inşallah dokuz bini geçmez. Aldıkları şeyler, aldıkları şeyler ne bileyim işte.
Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pandiş istediğim her şeyi alıyor.
Buğlettin sus, ben de video çekiyorum. O da video çekiyor kendi kanalı için arkadaşlar. Neyse ilk önce bakalım Buğlettin bizi nereye götürecek.
İlk bir gezeceğim şimdi. Neler var bakayım. Ha, gel kanka, gel gel gel.
Korkuyorum. Hayır hayır, ona dokunma.
Ups, elimdeydi. Şu hoparlörü alırsın artık.
Öf, nerede bu? Almış var, almışım ki ben onu. Yok vallahi yok. Şu kırmızıyı alayım mı, beş bin lira?
Yok ya, onu alma, ben onu sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, ben bu videoyu unutmuşum tamamen. Yani buraya kadar izlediğiniz kısmını bayağı önce, on iki gün önce falan seslendirmişim. Devamını şimdi seslendiriyorum. Neyse devam edelim biz. Bozuntuya vermek yok. Neredesin? Evet. Tamam. Nereye gidiyoruz şimdi? Ben Buğlettin'i takip etmek zorundayım ya. Ya o da benim istediklerimi alsın. Bana ne? Böyle bir arkadaşı on like gelirse Buğlettin de benim istediğim, her, dokunduğum her şey olacak.
Gel bakayım, gel gel. Kutulara geleceğiz. Ha, buradaki kutular. Hep elmastım ya, ben senin paranı bitirmek istiyorum. Paran çok. Aa, elimdeydi bu kutu ya. Al hadi.
Ya ben bu kızı döveceğim ha. Ya ne saçma şeyler çıkıyor bunun içinden. Ben bunu almam. Hayır, başka bir şey aldılar. Çok kötü şeyler çıkıyor.
Bana ne, alma. Hadi.
Bu kadar gereksiz bir kutu almak zorunda mıydık? Şunu alsak. Bak bu nasıl? Ay bu pahalıymış. Bu, bunu da almayayım. Bu daha kötü. Neyse alıyorum bunu hadi. Alayım mı? Şuna bir bakayım. Hangisini alayım ya?
Neyse hadi alıyorum. Aldım. Acaba hangi saçmalık çıkacak? Ve çok mantıklı bir şey çıktı. Daha güzel kutular varmış aslında. Bu, bu daha güzel. En azından güzel şeyler çıkıyor. Ben seviyorum. Ama şimdi alamam. Zaten dokunacak yeri de yoktu. Dokunmadı. Evet, günün sonuna geldik. İzlediniz. Bulettin bana neler aldırdı. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben de Bulettin'e istediğim dokunduğum her şeyi aldırmak istiyorum. Bay bay.